Evet arkadaşlar, bu zombiyi şurada gördüğünüz hücrelerin içine atarsam eğer pijamaskeleri kurtaracağım. Bu zombide kuduz var ve eğer pijamaskelilerin yanına giderse atamazsam o zaman pijamaskelere de kuduz bulaşır ve herkes zombi olur. Şimdi atıyorum. Şimdi atıyorum. 3, 2, 1. Attı, olmadı. Olamaz, bize de kuduz buluşacak. Hücrenin içini tutturamadı. Beceriksiz Pepe. Şimdi başaracağım arkadaşlar, dayanın. Şimdi bu son şansımız. Ama belki bir daha yakalayıp atarız. Olamaz, yine ıskaladım. Nasıl böyle bir şey yapabilirim? Hemen geri yakalamalıyım o pis zombiyi. Pis derken kirli anlamında dedim arkadaşlar. Çok kirli. Her tarafa virüs bulaştırıyor bakın. Şimdi üçüncü atışımızı gerçekleştireceğiz. Umarım bu sefer başarılı olabiliriz. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, anlaşılan o zombiyi o hücrelerin içine atmayı başaramayacağız. Biz de o yüzden füze atmaya karar verdik. Füzeyle tamamen temizlik füzesi. Bakın beyaz köpükten oluşuyor. Tamamen bütün her tarafı temizleyecek ve zombiyi geri insana dönüştürecek. Şimdi fırlatmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi 3, 2, 1, ateş! Hayır, bölgede siviller var. Kendimi feda edeceğim. Füze düştü. <laughs> Olamaz, füze düştü. Buradan hemen kaçmam gerek. Hemen hemen Pepe bizim için kendini feda ettiler. Herkes neden ağlıyor? Hey, hepsini yeme. Ben de seni yerim. Polis arabası sıkıştı. İtfaiye onu duvardan kurtaracak şimdi. Ay pardon. Tamam, işte oldu. Bizim işimiz bitti burada. Geri gidebiliriz. Öcalan. Ay neredeyim? En iyisi daha çıkayım. Bu da ne? Gitar. Arkadaşlar bu pijamaskeliler iyice cıvıttı. Dünyayı kurtarma görevi benim üstüme düştü. Hayatımda ilk kez bir iyilik yapacağım ve bu sorumluluğu üstleneceğim. Şimdi zombiyi buraya getirdik ve bir güzel yıkayacağız. Gel bakalım zombi. Sakın kıpırdama şimdi, sen zaten çok... Arkadaşlar bunu karla yıkayıp kuduzdan kurtaracağız bu zombiyi. Şimdi karı üstüne döküyoruz iyice. Oh oh, tertemiz. Tamam tamam. Her tarafını iyice temizlik yapacağız şimdi. Ve zombiyi kuduzdan kurtaracağız. Aynı zamanda dünyayı da kurtarmış olacağız. Çünkü kuduz çok bulaşıcı bir hastalıktır. Havadan bile bulaşabiliyordur bazen. Yani emin değilim ama olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar, bu küvetin şöyle bir özelliği var. Bunların düğme olduğunu biliyor muydunuz aslında? Hayır Romeo, ne yapıyorsun yine? 2 dakikalığına dünyayı kurtarmaya çalıştık. Hemen bir şeylerin peşine düşmüşsün yine. Çocuklar beni yanlış... Hey çocuklar, beni yanlış anladınız. Kötülük yapmıyorum. Dünyayı kurtarmaya çalışıyorum. Ne yaptığımı sanıyorsunuz burada? Zombiyi kuduzdan kurtarmaya çalışıyorum. Yalan söyleme Romeo. Her zaman böyle söylüyorsun. Sana inanmıyoruz. Çabuk polisi arıyorum. Alo polis. Çabuk buraya gelin.
Romeo tutuklusun. Bin bakalım nezarete. Beni tutuklayamazsınız. Dünyayı kurtarıyorum. Şu an çok önemli bir işle meşgulüm. 2 dakika bekleyin bari tutuklayacaksanız. Dünyayı kurtarayım önce. Bakın zombi kuduzdan kurtuluyor. İyileşiyor iyice bakın. Kendine gelmeye başladı. Gördün mü kertenkele çocuk? Güya kötülük yaptığımı sanıyordum. Ben dünyayı kurtarıyorum burada. Senin gibi boş işlerle uğraşmıyorum. Sen az önce diş adamla ne yapıyordun ha? Söyle bakalım. Diş adam bizi yemeye çalıştı Romeo. Diş adamla bir şey yapmıyordum. Kesin öyledir kesin. Diş adamın tarafını tutuyorsunuz siz. Bir keresinde ona tost bile yapmıştınız, ben hatırlıyorum. Çünkü onu kurtarmamız gerekiyordu. Onun karnını doyurmazsak dünya için tehlikeli olabilir. Dünyayı bile yer. O konuda haklısın kertenkele çocuk. Sana katılıyorum. Neyse diş adama içecek getirelim de kola içsin biraz. Şurada benim kola stoklarım vardı. Ben karnım acıktı ya. Bu yenilebilir bir şey mi Romeo? Hayır diş adam, yenilebilir bir şey değil. Sence yenilebilir bir şey olur mu? Hayır! Nasıl yiyebilirsin onu? Bana ne Romeo, yiyeceğim. Ne yaptın sen? Bütün dünyaya virüs bulaştıracaksın şimdi. Böyle bir şey nasıl yapabilirsin diş adam? Gerçekten sana inanamıyorum şu anda. Hemen buradan kaçmamız gerek. Herkes eşyalarını toplasın. Bu dünyada artık yaşayamayız. Çok kötü, çok kötü. İki tane polis arabası geldi. Kertenkele çocuk, senin bari kendimizi kurtaralım. Sen benim çok da kötü bir düşmanım değilsin. Düşmanım da olsan seni isterim yanımda. Gel başka gezegene gidiyoruz. Şurada uzay gemisi vardı. Çabuk beni takip et.
Dur oranı.
Videonun başında şurada bir uzay gemisi görmüştüm. Çabuk gel. Şimdi bunun içine bineceğiz seninle. Ondan sonra uzaya gideceğiz. Çünkü diş adam her şeyi berbat etti. Şimdi bin bakalım şuraya. Tamam Romeo, ben yerimi aldım. Tamam. Şimdi ateşliyorum. 3, 2, 1. Uzaya doğru yola çıkıyorsun. Hoşça kal kertenkele çocuk. <laughs> Aslında dünyaya falan virüs bulaşmayacaktı. Ben zaten o zombiyi iyileştirmiştim. Kuduzu falan kalmamıştı. Temizlemiştim zaten. <laughs> Kertenkele çocuğu boşu boşuna uzaya yollamış olduk. Umarım uzayda başının çaresine bakabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kertenkele çocuk umarım başının çaresine bakar. Bakamazsa da bir sonraki videoda onu kurtarma operasyonuna çıkarız arkadaşlar, korkmayın. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.